Vildan Hocam, kelimenin kökü Asena mıdır, Aşina mıdır?
Evet, Aşina mı, Asena mı? Kelimemizin kökeni Aşhina'dır. Fransız yazarlar bin sekiz yüz altmış bir ve yetmiş bir yılları arasında Aşhina kelimesini yanlış okudukları için Asena olarak gelmiştir. Peki Aşhina kim denilmektedir? Aşina Göktürklerin koruyucu ve kurucu dediğimiz kabilesi ya da ailesi diyoruz. Onların yönetiminde Aşina prens ve prensesleri de yer almıştır. Altay Dağları'nın kuzeyinde yaşamaktadırlar ki daha sonrasında güneyine yerleşmişlerdir. Göktürklerin kurucu kabilesi, ailesi olan Aşina, Altay Dağları'nda yaşadığı için Altay Dağları da miğfere benzetilmiş ve miğfer kelimesi ile Çince'deki Türk kelimesi aynı anlama gelmektedir. Bu yüzden Aşina, Göktürklerin kurucu özelliğinden dolayı Türklerle sembolleşmiştir. Ve Aşina kabilesine büyük bir saldırı olur. Yapılan bu saldırı sonucunda orada on yaşında bir çocuk kalacak şekilde bütün Aşina boyu yok edilir. on yaşındaki çocuğun elleri ve kolları da kesilerek bir göle atılır. İşte bu göldeki bu çocuğu dişi bir kurt kurtarır. Bu dişi kurttan yeniden Türk boylarının dünyaya geldiğine inanıldığı için o Aşina boyu dişi kurtla özdeşleştirilerek Asena olarak yanlış telaffuzdan dolayı günümüze gelmiştir. Kelimemizin kökeni Aşhina'dır.